Helal yeme.
Türkiye'ye varmadan öncesi gülmeye başlıyoruz. Aha babamla.
Haram ye, helal yeme.
Ya, ya gece gece. Bak. Gece gece ya.
Zırt zırt diye.
Ya bir de
Ne diyor Osman? Ne diyor?
Ana benim buram acıdı demin güleceğim diye.
Ne diyor? Selamünaleyküm. Biz şimdi eve gidiyoruz.
Ha.
Osman'ı savuşturacağız. İnşallah sağ salim gidecek, gelecek.
Heh. Osman'a da öğüt vereyim.
Osman'a şimdiden söylüyorum. Osman kaybolma.
Şuradan gitsene oğlum.
Osman fazla yeme, şişmanlarsın. Osman parayı marayı harca. Kimseye verme.
arabanın içindeyiz.
Boğazına bak.
Arabanın içindeyiz.
Yok, arabanın içinde değiliz.
Boğazına bak.
<laughs> Osman.
Haram ye, helal yeme.
Haram ye, helal yeme.
Ya bak bana ne diyorlar bak.
Ha Osman.
Ha. Cebinde 500 lira varsa 1500 liralık ye.
Hepsini harca. Valla.
Olmaz öyle. Bitti miydi? Alo de göndeririz biz.
He vallahi.
Aynen. Ye.
Haram ye helal yeme Osman'ım. Ha bakayım tatlı oğlum benim.
Hayır. Mort de rire.
Aman paran, aman aman parana dikkat et. Gerisini boş ver.
Hadi geldik.
Neyse.
Geldik. Sanki bir şey görüyoruz. Kimse bir şey görmüyor ki.
Hiç bir şey görünmüyor.
Hayırlı geceler herkese.
Bir şey görünmüyor ki.
Özgür Ailesi'ne de abone olmayı unutmayın.
Aha.
Hadi hadi hadi.